Sus! Bağırma! Ses yapma! Bağırma!
Bırak imdat! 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 Çekilin! Çekilin! Çekilin!
Kes sesini!
Çekilin!
Kes sesini!
Çekilin! Yaman! Bırakın! Yaman! İmdat! Yaman! Çekilin! Çekilin! Bırakın!
Ne oluyor?
Kaçtılar. Kaçtılar. Nereye kaçtılar?
Kim kaçtı ya? Biri mi girdi içeri?
Şimdi buradalardı. İki tane adam. İki tane adam sensizliğini görünce kaçtılar.
Ben niye kimseyi görmedim? Kimse çıkmadı kapıdan.
Ya şimdi buradaydılar işte. Bana saldırdılar. Bıçakları vardı. Saldırdılar işte. Şimdiydi burada, buradayım.
Sakin ol bir tanem. Kimse yok. Tamam. Sakin ol.
Hayır. Ağzımı kapatmaya çalıştılar benim. Ben buradan bıçağı aldım. Ağzımı kapatmaya çalıştılar. Sonra bıçağı salladım ben. Buradalardı. Ya gerçekti buradaydı şimdi. Gerçekti. Gerçek değil miydi? Nasıl ya?